Merhaba sevgili çocuklar. Ben Hürriyet Kreşinden Fatma Öğretmen. Bugünkü uzaktan eğitim dersinde sizlerle bir ses deneyi yapacağız. Deneyimizin öncelikle de malzemelerini birlikte sayalım. 6 adet su bardağımız mevcut. Bir metal kaşığımız. Ve ben bardakların içine renk kattım. Bardaklarımızda azdan çoğa doğru su koyarak ayarlayabiliriz. Gelin hep birlikte deneyimize başlayalım. Ve çıkacak sesleri dinleyelim. Siz de bu deneyi ailenizle birlikte severek yapacağınıza inanıyorum. Deneyinizin ardından sizlere bir bilmece sormak istiyorum. Çocuklar kutlar, Nisan ayı gelince sınıflar süslenir. Bu bilmeceyi düşünmenizi istiyorum. Evet sevgili çocuklar, Kartal Belediyesi'nin bir sonraki videolarında görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, evde kalın, hoşça kalın.